Oldukça güzeller. En kere boğanın önünde koşabilen insanlara deniyor. Hafif hasarlarımız var gördüğünüz gibi. Fakat sonuç itibariyle, sonuç itibariyle biraz daha hasar alsak biz buradan canımızı sağ salim kurtarıyoruz.
Muhabirlikten medya patronluğuna uzanan bir yaşam öyküsü onunki.
Arkadaşlar normalde gayet güzel bir şekilde işletmeye çalışıyorlar. Yani burada şarkı söylüyor diye bunları sakın böyle müzisyen
Kısa süren ticaret hayatında umduğunu bulamayınca okumaya karar verdi.
şeytan diyorlar. Aa, bu, bu kırma kafaları kırma.
İngilizce öğretmenliğini kazandı.
Pardon scusa.
Bir arkadaşının yardımıyla tanıştığı İlker Yasin'i futbol bilgisiyle etkilemeyi başarınca bin dokuz yüz doksan dörtte televizyon dünyasıyla tanıştı. Okulu bırakması uzun sürmedi. Futbolcularla yaptığı samimi sohbetler, röportajlar onu iki yıl sonra spor magazin programı Televole'ye taşıdı.
Merhaba Televole.
Televole'de yaptıkları beğeni toplayınca program içinde ona özel bir bölüm ayrıldı.
Manzara köşesi. Burası kış köşesi değil, manzara köşesi. Arkaya doğru bakın. Bir de bekliyor. Biraz sonra bu toplar aşağı doğru gelecek ve penguen var.
Durdurak bilmeden dünyanın dört bir yanını dolaştı. Zaman zaman kış ortasındaki Türkiye'ye bir başka ülkeden sıcak görüntüler yansıttı.
İşte adamızın manzara köşesi. Burası kış köşesi değil, manzara köşesi. Arkaya doğru bakın. Mükemmel bir orman sevgili seyirciler.
iki bin iki yılında kendi programını yapmaya karar verdi.
Şimdi hazır olun.
Acun Firarda'yla reyting rekorları kırdı.
Dünyanın hiçbir yerini göremeyeceğiniz bir trafik işareti göstereceğim size. İşte arkamda görüyorsunuz P üzerinde kazanacak elli bin Y T L'nin sahibi olacak.
Gelen başarıyla birlikte belki de medya patronluğu yolundaki ilk adımını attı, Acun Medya'yı kurdu.
Bütün bu soruların cevabını bulmak için bir an önce...
Yurt dışında yayınlanan programların Türkiye yayın haklarını satın aldı. Fear Factor, Survivor, Var mısın Yok musun, Yeteneksizsiniz Türkiye, O Ses Türkiye programları birbirini izledi.
Artık nefesler tutuldu ve biz de bu hafta Fear Factor'da kim şampiyon olacak onu merakla bekliyoruz.
Geçen yıl vergi rekortmenleri listesinde otuz birinci sırada yer aldı. Tam dört milyon altı yüz dört bin lira vergi ödedi.
O Ses Türkiye'nin yeni sezonuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir süredir televizyon kanalı almak için uğraşıyordu ve nihayet hayaline kavuştu.
Hakikaten öyle. Yani sen mesela masada oturuyorsun,
İş adamı Mehmet Nazif Günal'la uzun süren pazarlıkların sonunda Ilıcalı T V sekizi satın aldı.
hani bayanlar bir arabada erkekler gördükleri zaman artı bir artı iki olabilir bayanlara göre yani.
Ilıcalı'nın diğer televizyon kanallarında yaptığı programları kendi kanalına taşıyıp taşımayacağı ise merak konusu.
Emma ve Bruce Willis geliyor. Adriana Lima geliyor. Cem Yılmaz geliyor.